Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Procreate programında nasıl illüstrasyon yapılır bunu öğreteceğim arkadaşlar. Hem çizeceğiz hem birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Aynı zamanda ekrana da yansıttım. Ben burada çizerken ekranda siz de canlı izleyeceksiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Arkadaşlar öncelikle illüstrasyon destek kısmını açıyoruz. Ayarlar kısmına tıklıyoruz. Burada Canvas bölümünden animasyon desteği, bu seçeneği açıyoruz arkadaşlar. Animasyon desteği seçeneğini açıyoruz. Alt tarafta bu çizelge çıkıyor ve çizmeye başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci katmanımız burada arkadaşlar. Başlıyoruz çizmeye. Evet arkadaşlar, şu anda ilk eskiz aşamasını çıkarttık balığımızın. Şimdi renklendirme kısmına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, göz kısmını renklendirmeyelim. <clears throat> Şimdi bu birinci layer'ımızdı. Şimdi tekrar buradan kare ekle kısmına tıklayarak arkadaşlar ikinci çizimimize başlıyoruz. Arkadaşlar balığımıza <clears throat> ağız çizmemişiz. Şöyle bir ağzı olsun. Hemen ikinci layer'daki balığımıza da çizelim. Şimdi tekrar kare ekliyoruz. Aynı şekilde.
Bunu çoğaltalım bir tane. Birazcık daha ileriye alalım bunu. Bunu ufak bir ekleme yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar burada çoğaltarak yapıyorum. Mantığın nasıl işlediğini anlamanız için hızlı bir video olsun istiyorum. Çok da kafa karıştırsın istemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi burada ayarlar kısmı var. Şu ayarlar kısmını birazcık şey yapalım. Oynat diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balığımız suda gidiyor. Şimdi hemen durduralım bunu. Şimdi alt tarafına bir su efekti yapalım. Her layer'e bu efekti yapıyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl duracak, hep birlikte göreceğiz. <clears throat> Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bunları birkaç kere tekrarlayarak illüstrasyonun daha güzel olmasını sağlayacağız. Çoğalt diyorum. Tekrardan bu segmente koyuyorum. Çoğalt diyorum. 2'yi tekrardan buraya koyuyorum. 3'ü.
Ve şu an oynat diyorum. Evet arkadaşlar, şu an çok güzel bir illüstrasyonumuz oldu. Tabii ki detaylı böyle muhteşem bir balık çizmek <laughs> istiyorum ama hani zaman da el vermiyor arkadaşlar. Hani bundan dolayı artık affınıza sığınıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Haftaya görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.